Hanımefendiler, beyefendiler, herkese selamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Şükür ben de çok iyiyim. Çok soğuk, karlı, böyle buzlu, harika bir İstanbul gününden sizlere arkamdaki canavar gibi Gül 445'imiz Tesla Model Y Juniper SR'la bugün birlikteyiz. Değerli arkadaşlar, çokça sordunuz, yazdınız. Ya hocam Juniper'lar DC'lerde, Tesla dışı DC'lerde sorun varmış, işte hatalar varmış. Ne diyorsun bu konu hakkında diye birçok soru geldi. Ben de sizler için bunu bütün partilere sorarak, danışarak, Türkiye elektrikli araç ekosistemindeki paydaşlarla değerlendirerek olayın gerçeğini, doğrusunu öğrendim. Hemen son söyleyeceğimi, bütün süreç içerisinde söyleyeceğimi şimdiden söyleyeyim. Arkamda görmüş olduğunuz Juniper, yani yeni kasa Model Y'nin Türk şarj ekosistemindeki hiçbir CPO, Charge Point Operator, yani istasyon işleticisinde bir problemi, sorunu bulunmamaktadır. Ben de şimdi sizlere olayın gerçeğini hem aracın içerisindeki Engin'in tahtasında anlatmak istiyorum, hem de buna nedenin neyin sebep olduğunu, nasıl düzeltildiğini ve ne gibi bir gelecek bizleri bekliyor, bunlara dair harika bir içerik hazırladım. Vallahi çok üşüdük, donduk. Öyleyse gidelim de şu aracımızı bir şarja bağlayalım bakalım. Hemen aralarında konuşacaklar birbirine fıtı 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 fıtı. Arkadaşlar sizlere cihazları bir tanıtayım önce işin gerçeğini anlatmadan. Çünkü bu konu lazım olacak. Lumical'ın cihazı. Buna Gresen makine deniyor arkadaşlar. Şimdi burada bir tane Siemens C-Charge görüyorsunuz. İşte Borusan 5 Charge bunu kullanıyor. Astor bunu kullanıyor. Bu Watt'ın kendi makinesi. Watt biliyorsunuz bir koç topluluğu şirketi. Watt'ın kendi tasarımına sahip olan bir cihaz. Bu E-Charge'ın cihazı Star Charge V3 makine dostlar. V3 Titan diye de geçer. Dinamik balancing'ine sahip. ZES'in cihazı Vestel'in kendi ürettiği bir cihaz. Bu cihaz Türkiye'deki en çok kullanılan cihazlardan bir tanesi. PS Charge, bunun ne marka olduğunu bilmiyorum. Siemens'e benzetmiş ama bu Siemens cihaz değil. Sanırım şu anda da aktif değil. Bu tarafa geldiğimiz zaman bakın Astor'un yine Siemens C-Charge makineyi görüyorsunuz. En-Yakıt'ın cihazı da yine E-Charge'ın cihazıyla aynı. Star Charge V3 Titan diye geçer. Voltran'ınki kendisi Zebra Elektronik'le birlikte ürettiği cihaz. Voltran biliyorsunuz Zebra Elektronik markası. Benim taktığım bu Trugo, bu da Vestel makine. Yandaki de Vestel makine. En baştaki de o da Tunçmatik diye bir cihaz. Türkiye'de bunun gibi 20'ye yakın irili ufaklı cihaz var. Hadi gelin bunlar nasıl çalışıyor? Tesla'da yaşandı denilen işte Juniper'da neydi, nasıl düzeltildi ve sizi gelecekte ne bekliyor? Gelin bunu da Engin'in tahtasını anlatalım. Çünkü ellerim çok üşüdü. Ve <laughs> <laughs> Bu soğuk havada aracımızı çizelim. Burada da bir DC makine var. Bu şekilde bağladık. Master arabadır. Slave yani köle istasyondur. Gerçekten slavery'den geliyor yani. Araç istasyonu kontrol eder. Der ki bana 400 voltta 200 amper enerji gönder der. Yani 80 kW bir enerji gönder der bana. Şarj işlemi başlaması için bir protokole ihtiyaç var. OCCP diye bir protokol. CPO ismini verdiğimiz işte e-şarjı, Trugo'su, ZES'i, en yakıtına biz CPO'lar diyoruz. Charge Point Operator. Bunların yaptığı tek şey sizin elinizdeki app'ten yukarı doğru çıkıyor internet. Siz CPO'ya bağlanıyorsunuz. Diyorsunuz ki ben bu istasyona geldim. CPO şunu diyor. Paran var mı? Seni müşteri olarak tanıyor muyum? Plakan, vergi numaran vesairelerin var mı? Bunlara bakıyor, onaylıyor ve şöyle bir şey yapıyor. İstasyona bir sinyal gönderiyor. Diyor ki tık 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 sevgili istasyonum şu numaram, bu araca elektrik verebilirsin diyor. Tetikleme işinden başka bir şey yapmıyor CPO'lar. Şimdi şu kutunun içerisinde her ne kadar siz CPO'ların ekranlarını görseniz de o sadece bir user interface. Mesela Star Charge makinelerde Shell'e gittiğiniz zaman ekran farklıdır. Aynı makineyi Trugo'da geldiğiniz zaman onun ekran görseli farklıdır. Her birisini ona göre özelleştirirler. Buna biz user interface diyoruz. Siz ne kadar Trugo markasını görseniz de o yüzden aynı program farklı DC makinelerinde çalışmaktadır. Yani bakın Siemens hem Trugo kullanıyor hem Astor kullanıyor hem de arkamdaki 5 şarj kullanıyor. Aynı Siemens makineyi. Yani bunun üreticisi, bunun bakımını veren, bunun teknik hizmetlerini sağlayan Siemens, Star Charge gibi cihaz markaları. Şimdi bizim Tesla Juniper'larda olan durum aynı anda iki tane araç bağlı olan yerlerde ekseriyetiyle olay, yani ona yakın olay var bu şekilde bana aksettirilen. İşte Trugo'da olan var, En-Yakıt'ta olan var, Zest'te olan var. Her birinde karşılaşılan bir durum. Ama burada da diyeceksiniz ki ya hocam biz hep işte bazı markaları gördük. Burada da pazar payı devreye giriyor dostlar. Türkiye'de %25 pazar payı olan Trugo'da her olayın, 4 olayın bir tanesi karşınıza gelir. İşte e-şarjda her 10 olayın bir tanesi gelir. 10 tane bir vaka yaşandıysa işte bunun 2-3 tanesi Trugo'dur, bir tanesi e-şarjdır, 2 tanesi Zest'tir gibi bakabilirsiniz. Buradaki aynı anda iki cihazın bağlı olduğu ve aracın beni sen yönet diyordu ya araç. Artık 80'den aynı buradaki 60'a düşmek isteği gibi araç enerji düşümü istediği anda Yani ben 80 alıyordum, beni 60'a indir dediği anda tam bu süre zarfında yan taraftaki otomobil şarjı söktüğünde ani ufak dalgalanmalar oluyor dostlar. Bıraksanız bile 82'ye çıkacakken bir de diyor ya beni 60'a düşür diye. 60'a düşürürken bu bunu çektiğinde 80 yerine 82'ye çıktığında bir güvenlik önlemi olarak Pyrofuse'ü patlatıp 8500 liralık 9000 TL'lik bir parça. Diyor ki aslında Tesla olası bir gerçekten hata durumunda problem. Şimdi istasyon aracı yönetmiyor. Araç istasyonu yönetiyor. Diyor ki araç istasyona aşağı indir diyor. İstasyon üreticisinin şarj kontrol yazılımı. Beni diyor aşağı indir diyor. 80'den 60'a düşür diyor. Tam o Murphy zamanında bu aşağı doğru indir derken yan taraftaki tabanca çıkıp dalgalanma oluşunca da ve bu dalgalanma %5'i aştığında bu sefer Tesla diyor ki eyvah diyor, ben istasyona beni düşür demiştim. O düşürmeyi bırak üstüne biraz daha fazla gönderdi deyip çok detayına girmeyeceğim. Burada 3 tane de cycle var. Bunların içerisinde de bir anlaşmazlık olması durumunda şak deyip Pyrofuse'u patlattığı durumlar var. Merak etmeyin, bu süreçteki hiçbir vatandaşımız, Tesla sahibimiz ne Tesla Türkiye tarafından ne de şarj ağı işletmecileri tarafından mağdur edilmediler. Hemen öncelikle ve ivedilikle bu sorunu birçok CPO'nun teknik birimine yönlendirdik. Bana aksettirilen 4 farklı marka oldu arkadaşlar. Sadece bir markada olmadı bu olay. Akabinde teknik ekipler vasıtasıyla birleştiler. Sorunun tam kaynağını aldılar.
Bu konuyu Tesla Türkiye ekibine taşıdılar. Tesla global ekiplerine konu aktarıldı ve akabinde gelmiş bir yazılım güncellemesiyle araçların tamamına bu güncelleme patch'i gönderildi. Mutlaka siz de aracınızı en son güncel versiyonda tutmaya özen gösterin.
Şarj operatörlerinin cihaz temin ettikleri firmalar kendi güncellemelerini hemen geçtiler. Ve böylelikle de herkes önemli bir şekilde güvenlik tedbirini aldı. Evet, bunun biliyorum etkileşim anlamında çok büyük değeri var. Arabam çekildi, işte kütle bir haline döndü, mahvoldu falan filan demesi gerçekten Twitter'da çok büyük etkileşim alan. Zaten elektrikli mobiliteye insanların gördün mü bak işte şarj istasyonları arabaları bozuyormuş gibi işlere neden oluyorlar. Böyle bir durum yok. Güvenli bütün istasyon markalarını bütün araçlarla kullanabilirsiniz. Ne bunun makine üreticileri, ne şarj ağı network sahipleri, ne sizin aracınızın üreticisi sizleri mağdur etmeyecektir. Başka bir problem vardır. Aracınızda yetkisiz bir müdahale yapılmıştır. Bataryasına siz ellemişsinizdir.
Bir şeyler olmuştur. Ona bir şey diyemem ama 0 kilometre böyle tertemiz bir araç. Şu anda benim aracıma hazır şarjı olurken geldi ve 10 dakika kaldı diyoruz. %81 şarj sınırı var. 60 da hala şarj sınırı %81 mi? Ayşegül'cüm niye böyle yaptın ya? Şunu açalım. <laughs> Evde kalmış. <laughs> 25 dakika kaldı diyor. Aracımız şarj olsun. Yani burada şu anda tık etti ve makine benim araç. Yapacağım ilk iş hemen Trugo'ya bağlı olduğum için Trugo'yu arayabilirim. Arıyorum, çağrı merkezine kayıt bırakıyorsunuz. Sonra kendi üreticinizi arayıp aracınızı işte çekici vasıtasıyla servislerine alabilirsiniz. Ardından da iki taraf da birbiriyle anlaşacak ve sizlere ilgilerini sunacaktır. Araç güncellemelerinizi yapınız. Güncel olmayan, yine böyle bir durumda karşılaşan arabalarda istasyonların hepsine yazılım geçildi. Sistemi stabil hale getirecek sistemi gerçekleştirdi. O yüzden şu anda böyle bir haber kalmadı. Güvenle bütün istasyonları Juniper'ınızla, Togg T10F'inizle, X'inizle, eski kasayla, yeni kasayla, Mercedes'inizle hepsini kullanabilirsiniz. Dilim döndüğünce sizlere olayın gerçeğini anlatmaya çalıştım. Benim şimdi bir 25 dakikam var. Burada güzel bir dizi açayım da Netflix'te onu seyredelim. Bir başka içerikte görüşünceye dek esenlikler diliyorum. Hoşçakalın.